Seriye geçmedik. Dolayısıyla gx fonksiyonundaki değerler verilmiş. Buna göre ifadelerinin en güzeli doğrudur diye soruluyor. Şimdi birinci öncüle bakıyoruz. F içerisinde g0 soruluyor. Eksi g içerisinde f0. Peki f0 nedir arkadaşlar? Önce ona bakalım. Bakın f fonksiyonunda 0 nereye gelmiş? Eksi 2'ye. Yani şurası eksi 2. Peki g eksi 2 ne? Bakın eksi 2'de bakıyoruz. Eksi 4'e gelmiş. Yani burası eksi 4 oldu. G0'a bakıyoruz. Orijinden geçtiği için 0'dır. F0 ise neydi? Eksi 2 idi. Yani cevap buradan ne gelecek? Eksi 2 eksi eksi 4'ten sonuç. Bakın şurası artı olur. 2 gelecektir. 0'dan büyüktür. Şimdi x 0 ile 3 arasındayken g bileşke f fonksiyonu sorulmuş. Bakın 0 ile 3 arasındayken dikkat edin şu aralıkta. Şöyle gösterelim. Bakın yeşille gösteriyorum. Bu aralıkta f fonksiyonu ne? Her zaman eksi. Peki f fonksiyonun eksi olduğu yerde g içerisinde f yazdığımız için fx. Bakın şurası ne? Negatif. Peki g'nin negatif olduğu bölgede ne olacak arkadaşlar? Ama negatif de burada değerler de önemli. Bakın sıfırdan başlıyor. Minimum aldığı değer eksi 3. Yani eksi 10'a falan gitmeyeceğiz. Minimum eksi 3. Yani eksi 3 ile 0 aralığında negatif değerler. Eksi 3 dahil bu arada. O zaman bakıyoruz g fonksiyonu için eksi 3 ile 0 aralığında bakın sonuç her zaman negatif oluyor. Yani bu doğrudur. Peki şimdi bizden ne isteniyor? F bileşke gx negatif olduğu aralık için. Bakalım f bileşke gx 0 küçük olacakmış. F'in 0 olduğu yerler, 0'dan küçük olduğu yerler nereler? Bakın eksi 1'den 3'e kadar ve eksi sonsuzdan eksi 5'e kadar. Yani şu içeriye ben eksi sonsuzdan eksi 5'e kadar ve eksi 1 ile 3 aralığındaki değerleri verdiğimde ne olacak? F fonksiyonu negatif olacak. Peki G'nin bunları alabilmesi için, bu değerleri alabilmesi için G'nin X'e ne vermemiz lazım? Peki bakıyoruz. Şimdi G fonksiyonun alabileceği minimum değer zaten eksi 4 görüyorsunuz. Yani şu kısım zaten iptal. Eksi 4'ten aşağı gelmiyor. O zaman eksi 1 ile 3'e bakacağız. Şöyle eksi 1'den ve 3'ten değerleri çizdim arkadaşlar. Bakın şuradan grafik nereye kadar? Buraya kadar gelecekmiş. Ve buradan da buraya kadar gelecekmiş. Yani bu kısımdaki değerler sağlayacaktır. Bakıyoruz x için eksi sonsuz eksi 5 eksi 1 3 demiş. Yanlış arkadaşlar. Bu g'nin alması gereken değerler. X'in değil. X burada şu kalın taradığımız, siyahla taradığımız bölgedeki x değerleri olacak. Yani şurada görüyorsunuz eksi 1. Ama buradaki değer kaça kadar gidiyor bilmiyoruz. 1'e de gidebilir, gitmeyebilir. Tam bir bilgimiz yok. Ama burada g'nin sonucunun bu olması gerekiyor. Bunu görebiliyoruz. Cevabımız 1 ve 2 C şıkkı olacaktır.
A bir pozitif tam sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiş. Her x gerçel sayısı için gx fonksiyonu bu şekildeymiş. Buna göre a kaçtır diye soruluyor. Yani arkadaşlar burada baktığımızda şu ifadeye f içerisinde f içerisinde fx 3 tane iç içe olduğu için böyle yazarız. Ve burada görüyoruz ki şu kısım neymiş arkadaşlar? 9x artı 8. O zaman biz f bileşke f bulacağız. F içerisinde fx'i bulmamız lazım. Yani burada 3 çarpı x gördüğümüz yere bu fonksiyon aynısını geri yazacağız. 3x artı a artı a. Buradan da ne geliyor? 9x artı 3a artı a daha 4a. Ve bu neye eşitmiş? 9x artı 8'e. Zaten burada 9x'ler aynı. O zaman 4a 8 ise a buradan 2 olacaktır. Cevabımız da Bursa şıkkıdır. Dik koordinat düzleminde 0-10 kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur deniyor. Bakın 0-4 aralığında f eksi gx çarpı fx sıfırdan küçüktür denmiş. Şimdi 0 ile 4 aralığında bakıyoruz. F değeri g'den daha büyük. Çünkü yukarıda görüyorsunuz. O zaman f eksi g nedir? Pozitif. F de pozitif. O zaman çarpımları pozitif olacaktır. Yanlış. Şimdi 4-6 aralığında f eksi g. Bakın burada g daha yukarıda görüyorsunuz. O zaman f eksi g ne olur? Sıfırdan küçük olur. Çünkü f daha küçük bir değer. O zaman burası nedir? Negatif. Peki g ne? Pozitif. Bunların çarpımı ne olur? Negatif olur. Yani bu da yanlıştır. 6 ile 10 aralığına bakarsak da f çarpı g. F de pozitif, g de pozitif bölü f eksi g. F daha yukarıda görüyorsunuz. Yukarıdan aşağıdaki çıkartırsak, yani büyükten küçük çıkarsa bu da pozitif olur. Bütün değerler pozitifse bunun sonucu da pozitif gelecektir. Doğrudur. Cevabımız yalnız 3 C şıktır. F gerçel sayılar kümesine tanımlı birebir ve örten fonksiyon olmak üzere. Bu ne demek? Tersi de var demektir. Bileşke işlemi veriliyor. F eksi 1 ile f'in tersi bir işleminin sonucu isteniyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu bileşke işlemi şu demek. Fx'i burada x gördüğümüz yere yazacağız demek. Yani 3 çarpı fx eksi 6 eşittir. Buradaki şu fonksiyonu da burada x gördüğümüz yere yazacağız demektir. Yani 5 eksi x artı 3. Şimdi eksi 6'yı karşıya atarsak 3fx eşittir. Ne gelir? Şunu karşıya attık. Artı 6, 6, 3 daha 9, 5 daha 14. 14 eksi x. Bölü 3 yapıyoruz. Bölü 3 yapıyoruz. Bakın bunlar gitti. Yani fx fonksiyonunu bulmuş olduk. Nedir? 14 eksi x bölü 3.
Şimdi tersini alalım. Tersini alırsak da arkadaşlar yaptığımız işlemlerin tam tersini yapacağız. Bakın x'i yazdık. En son bölme yapılmış çarpı 3. Artı 14 eklenmiş eksi 14 çarpı bakın x'in katsayısına eksi 1 bölü eksi 1 diyeceğiz. Şimdi f eksi 1 isteniyor bizden. X yerine eksi 1 yazarsak f eksi 1 ne geliyor? X yerine eksi 1 yazdığımızda eksiler birbirini götürür. Yani 15 bölü 3 buradan 5 geldi. Peki f'in tersinde 1 yazacakmışız. F'in tersinde 1 de ne geliyor? 3 eksi 14 bölü eksi 1. Buradan da 11 geliyor. Bizden de 11 ile 5'in toplamı 16 yani isteniyor. Cevap Denizli şıkkıdır.
A ve B sonlu iki küme olmak üzere fonksiyonları veriliyor. Buna göre ifadelerinin hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi birinci öncüle bakıyoruz. F bileşke G 1'e 1 fonksiyon ise G bileşke F 1'e 1 fonksiyondur denmiş. Arkadaşlar F bileşke G için konuşalım. Bu nasıl bir fonksiyon olacak? F'in içerisinde G olacak ve buradan bakıyoruz. G'de tanım kümemiz ne? B. Yani biz buraya B kümesi verdiğimizde bakın şurası ne geliyor? A kümesi geliyor. Peki F'te A verdiğimizde sonuç ne geliyor? B kümesi geliyor. Yani burada aslında B'den B'ye bir ilişki oluyor. Yani B'den B'ye bir fonksiyon oluyor. Ve bu birebir bir fonksiyonmuş. Bu şekilde söyleniyor. Peki GOF için baktığımızda G içerisinde fx yazacağız. B'den B'ye birebir olan bir fonksiyonda bakın buraya ne diyecektik? A. Çünkü F'te A veriyoruz ve F'in sonuçları B. G'de B verdiğimizde sonuçlar neydi? A kümesiydi. Yani bu da A'dan A'ya. B'den B'ye birebir olan bir fonksiyon A'dan A'ya birebir olmayabilir. Yani F bileşke G birebir ise G bileşke F birebir olmayabilir arkadaşlar. Onun için bunu doğru kabul edemeyiz. İkinci öncül F bileşke G örten bir fonksiyon ise F örtendir. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü burada bakın F'in içerisine ne yazarsak yazalım. F örtense eğer içerisine yazdığımız fonksiyon da yine yani GOF da yine FOG da düzeltiyorum. Yine örten olacaktır. Yani bu da doğrudur. Bu doğrudur. Üçüncü öncüye bakıyoruz. F bileşke G fonksiyonu birim fonksiyon. Birim fonksiyon demek şöyle demek arkadaşlar. F bileşke G X içeride X olduğu için sonuç direkt X'tir. Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakın X gördüğümüz yere G'nin tersini yazarsak, burada X gördüğümüz yere G'nin tersini yazarsak ne oluyor? Bakın G'ler birbirini götürüyor. Yani fx eşittir G'nin tersi X oluyor arkadaşlar. Peki GOF fonksiyonu için baktığımızda birim fonksiyon mu? G bileşke fx diyeceğiz. Peki fx fonksiyonu neydi? G'nin tersine eşitti. Yani artık bunun yerine G'nin tersini yazabiliriz. Böyle bir şey yaptığımızda bakın bunlar birbirini götürüyor ve sonuç x oluyor. Yani GOF da aslında birim fonksiyon oluyor arkadaşlar. Bu doğrudur. Cevabımız o zaman 2 ve 3 Edirne şıkkı olur.
Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı birebir ve örten f ve g fonksiyonları her x gerçel sayısı için bu şekilde tanımlanmış ve bizden bu işlemin sonucu isteniyor. Şimdi arkadaşlar şu fonksiyonda x gördüğümüz yere, bakın şurada x gördüğümüz yere biz g'nin tersini yazacağız. Bakın f bileşke g bileşke g'nin tersi x oldu. Eşittir f bileşke g'nin tersi x oldu. Ve g bileşke g'nin tersi x oldu. Niye onu yaptık? Çünkü bizden istenen şeyden ötürü. F'in içerisine g yazmamız isteniyor ve onu bakın burada bulduk. Bakın burada g'ler birbirini götürdü zaten. Burada da birbirini götürdü ve ne geliyor? Fx eşittir f bileşke g'nin tersi x artı x oldu. Peki f5 7'ymiş. Yani x yerine 5 vereceğiz. F5 eşittir f bileşke g'nin tersi 5. Zaten bizden de bu isteniyor. Artı 5. Bakın bu 7'ymiş. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? 2. Cevabımız Bursa şıktır. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu her x y gerçel sayısı için bu şekilde sağlanıyormuş. Eşitliği sağlanıyor. Ve bizden bu işlemin sonucu isteniyor. Arkadaşlar f54 nedir? 18 çarpı 3'tür. Yani bu da f18 çarpı f3'tür. Peki bize ne demiş? Bunu f18'e bölmemiz isteniyor. Ve buradan f3'ün biz 2 olduğunu görüyoruz. Peki. Şimdi f9 nedir? 3 çarpı 3. Bu da f3 çarpı f3'ü verir. Yani f3'ün karesidir. F kare 3. Peki f27 nedir? F27 de 9 çarpı 3'tür. Yani buradan f9 çarpı f3 gelir. 9 da zaten f3'ün karesiydi. Yani o zaman f küp 3 geliyor. F81 de 27 çarpı 3'tür. Buradan da f27 çarpı f3 gelir. F27 zaten buydu. Yani f'in 4. dereceden kuvveti 3 geldi. Yerine yazarsak f'in 4. dereceden kuvveti 3 artı f kare 3 bölü f'in 3. kuvveti 2 3 artı f3. F3 kaçtı arkadaşlar? 2. Yerine yazarsak 16 artı 4 bölü 8 artı 2. Yani cevap 20 bölü 10'dan 2 gelecektir. Bursa şıkkıdır. Burcu telefonda bulunan bir grafik uygulamasında dik koordinat düzleminde -4 4 kapalı aralığında y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini çizip çizdiği grafiğin üzerine bir duygucuk resmini şekildeki gibi yapıştırmış.
Burcu elde ettiği görüntüyü aşağıda Gizem'e mesaj atıp aşağıdaki bilgiyi vermiş. F3, fx eşittir 3 eşitliğini sağlayan x değerleri x1 ve x2'ymiş. Yani iki tane değer 3'ü sağlıyormuş. Bu ne demek arkadaşlar? Şöyle parabol olduğunda, yani parabol düşündüğümüzde bu kesinlikle şu tepe noktası 3'ten büyük olacaktır. A diyelim. A büyük 3 olmalı. Çünkü 3 için 2 tane kök varmış. Fx eşittir eksi 1 eşitliğini sağlayan x değerleri x3, x4, x5, x6'ymış. Yani arkadaşlar 4 tane değer varmış eksi 1'i sağlayan. Buna dikkat. Eksi 1'den çizdiğimizde bakın arkadaşlar şurada en dışta ve en içte zaten var. Yani aşağıda arada bir tane daha olmak zorunda. O zaman bir kere A şıkkı elendi. Çünkü aşağı bir daha inmemiş. Yani şöyle geri inmek zorundaydı. Bu iptal. Peki buraya baktığımızda da bakın şöyle 1, 2, 3, 4 tane görüyoruz. Bu doğru. 3 için baktığımızda da 2 tane görüyoruz. Bu da doğru. Bu olabilir. Ama C için bakın aşağıda sadece burada ve burada kökler var. Bu yanlış. Şimdi D için bakıyoruz. Eksi 1 için çizdiğimde bakın 4 tane. Burada 3 için çizdiğimizde de 2 tane. Yani bu olabilir. Ve aynı şekilde 3 için çizdiğimizde burada ve 4 eksi 1 için çizdiğimizde burada. Şimdi burada köklerin sıralanması önemli. Buraya dikkat. X1 ile x2 buradaymış arkadaşlar. Buna dikkat. Yani büyükmüş bunlar. Ondan büyük sadece bir tane değer var. Ama B şıkkına baktığımızda x1 ile x2 burada. Ondan büyük bakın 3 tane değer var. Yani B iptal. Peki aynı şekilde Edirne şıkkına baktığımızda x1 ile x2 bakın burada ama bundan büyük bakın 1, 2, 3 tane kök var. Bu da iptal. O zaman sanki D şıkkı olabilir. Bakın x1 ile x2 burada. X6 burada. Diğerleri de sanki 1, 2, 3 değer de burada. Yani cevabımız o zaman Denizli şıkkı olacaktır.